Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tüylü bir enfeksiyon seti diye bir tane oyun oynuyoruz. Oyunu ben de biliyordum ama bilgisayarlarını çekmemiştim. Arkadaşlar oyun böyle. Zombiler falan sizi yakalamaya çalışıyor. Burada da bazı eşyaları alınca veya bir su birikintisine basınca zombi oluyoruz. Oyun böyle güzel bir oyun ama o kadar popüler değil arkadaşlar. Bak mesela orada iki... Anam bismillahirrahmanirrahim. Bak mesela oradan iki kişi bekliyor beni. Aa, pusuya düşürüldüm. Hayır dostlar. Kurtarın beni. Hayır. Aa, evet biz de öyle biri olduk. Şimdi biz canavar olduk arkadaşlar. Ölene kadar da ben böyle devam edeceğim. Şimdi insan kokusu. Ah. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada uzun zamandır da videoya gelemiyordu. Bilginiz olsun.